Evet. Hazır mısın atış talimine?
Bilmiyorum ki. Sence yapabilir miyim?
Yaparsın yaparsın. Benim karım her şeyi halleder. Gel bakalım. Bu kadar yeter. Al bakalım. Acele etmemize gerek yok. Bekleyebiliriz.
Yok, ondan değil. Sadece tuhaf bir his bu.
Tuhaf olan ne?
Yani ben hayatım boyunca şiddet yerine barışçıl çözümler ürettim hep. E şimdi silah taşımak bu değerlerimden ödün verirmişim gibi geliyor. Ama bir yandan da yaşadığımız bunca tehlikeden sonra bazı önlemleri almamız gerektiğini de biliyorum.
Bak Dilan, bu silah sadece kendini koruyabilmen için. Ama kullanmak zorunda kalmaman için elimden geleni yapacağım. Yine de oğlumuzun da senin de güvende olduğunuzu bilmek istiyorum. Sizi kaybedemem Dilan.
Kaybetmeyeceksin. Hadi öğret bana.
Şimdi ilk ders silahı doğru tutmayı öğrenmek. Şimdi silahı kabzasından düzgün bir şekilde tutuyorsun. Güçlü ve sabit tutman gerekiyor. Bu şekilde. Silahın kontrolünü ve güvenliğini sağlamış olursun. Şimdi nişangahın üstündeki gezle gözünü aynı hizaya getiriyorsun ve ön tarafta bulunan arpacık isimli kısımla hedefe tutuyorsun.
Ne işe yarıyor peki bu?
Atışımızın daha isabetli olmasını sağlıyor. Şimdi horozu çek. Derin bir nefes al ve tetiği çek. Ama unutma, önceliğin güvenlik. Her zaman önceliğin güvenlik olmalı. Hadi bakalım. Dene bakalım.
Gözün kapalı hedefi nasıl vurmayı düşünüyorsun?
Gözüm açıkken ateş edemem ki.
Sen silah kullanmayı öğrenmek istediğine emin misin?
Eminim.
E o zaman aç gözlerini. Gez, göz, arpacık. Aynı hizada. Hedefi tutuyorsun.
Vurdun mu? Vurdun mu?
Karavana.
Karavana mı?
Iskaladın yani.
Sahi mi? E ben sana demiştim beceremem diye.
E öyle ilk atışta vurmak kolay mı?
Tam isabet, sen nasıl yaptın şimdi bunu?
Yani biraz tecrübeyle. Eğer sen de çalışırsan bu tecrübeyi kazanabilirsin. Ama önce kendine güvenmen lazım. Anlaştık mı? Al bunu. Hadi.
Anlaştık.
Bir daha yapalım. Hadi bir daha. Bak şimdi ben sana göstereyim. İşin mantığını anlaman için. Buradaki boşluğu görüyor musun? Şununla doldurman lazım o boşluğu. Çek şimdi. Tek gözünü kapat. Hedefe odaklan. Nefesini al. Üç, iki, bir daha dene. Hadi bir daha dene. Yapacaksın.
Vurdum. Vurdum.
Dur dur dur. Silahı da bırak.
Gülün, ne yapıyorsun sen burada?
Şu korumayı görüyor musun? Sürekli telefonda.
Ee,
Ya ezi mi var Fırat? Saydım sabahtan beri dört defa konuştu. Ki düşün o da benim saydıklarım. Kesin bir şeyler çeviriyor bu adam.
sen burada durmuş korumaları mı izliyorsun?
Yok sadece onları değil. Herkesi. Bundan sonra gözüm hepsinin üzerinde.
Gülüm konaktaki herkes araştırıldığı için rahat olsun.
Yok yok. Ben anlarım. Bu adam kesin bir şeylerin peşinde. Gözüme de hiç tekin gelmedi zaten.
Kazım, gel hele.
Ne yapıyorsun?
İçini rahatlatıyorum.
Buyur ağam.
Sen kimle konuşuyorsun orada sabahtan beri?
Kusura bakma ağam. Hanımla konuşuyorum. Benim oğlan hasta. Üç numara. Aklım evde kaldı da.
Ha.
Durumunu öğrenmek için sık sık arıyorum.
Ya geçmiş olsun. Var mı bizim yapabileceğimiz bir şey?
Yok ağam. Allah razı olsun. Dualarınız yeterli.
Allah senden razı olsun. Ee, ya sen eve geç o zaman çocuklarının yanına, yalnız kalmasınlar ha?
Sağ ol ağam.
Bak, gördün mü şüphelenecek bir şey yokmuş işte. Adamın kendi derdi kendine yetiyor.
Ee, öyle tabii de. Allah şifasını versin çocukcağızın tabii. Ama bizim de canımız yandı Fırat, ne yapalım? Yine de tedbiri elden bırakmamak lazım. Ne olur ne olmaz.